Merhaba, Matölyeden Talip Cengiz. Zihniniz, kağıdınız ve kaleminiz hazırsa başlayalım. Bugün açı kavramı ve açı kavramları üzerinde yapılan tanımlar üzerinde konuşacağız. İlk olarak kaleminizi elinize alıp defterinize veya not kağıdınıza bir daire çizmenizi istiyorum. Bu dairenin merkezi bir nokta ile belirtip buraya M noktası diyelim. Şimdi merkezden çıkan yarıçapları çizmeye başlayalım. Tam 360 tane merkezden çıkan yarıçap çizildiğinde işte yapılan tanım bu oluşan yarıçaplar arasındaki her bir açıya bir derece denmiş. 360 tane bir derece tam açıyı oluşturmuş ve tam açının 360 derece olduğu tanımlanmıştır. Tam açı 360 derece ise şimdi merkezden bir çap çizmenizi istiyorum. Çapı çizdiniz. Bu çapın üstünde veya altında kalan yarım daireye ise biz doğru açı deriz. Ve doğru açı doğal olarak 180 derece olmak zorunda kalacaktır yapılan tanımın ışığında. Bu tanımları bir sonraki videoda üçgenin iç açılarında kullanmaya başlayacağız. Eğer söylediklerimi net olarak canlandırabildiyseniz bir sonraki videoya geçebilirsiniz. Değil ise zihninizi biraz daha açarak bu videoyu bir kez daha dinlemenizde fayda var. Sevgiyle.